Allah'ım beni sınamaların ne zaman bitecek ya Rabbim? Allah seni kahretsin ya. Of!
Ne var Havva?
Ne ne var? Senin istediğin gibi olacak her şey değil mi? İstediğin zaman geleceksin konuşacağız. İstemediğin zaman gideceksin, ben de susacağım, öyle mi?
Ne istiyorsun Havva? Söyle.
Ne demek ne istiyorsun? Benim konuşacaklarım bitmedi daha. Geri dön, konuşmamız lazım.
Sen bir sakinleş, konuşacağım ben seninle.
Bu ne ya?
Aa, yeter be yeter. Aslı varsa düş yakamdan.
Ya kadın! Ya işin aslında fesli de bu. Nehrin kadınıyla boşanıyorum haberi yollamak da neyin nesi anlatacaksın bana.
Ya ben sana daha ne diyeyim ya? Seni artık istemiyorum. Benden ırak, cehenneme direk ol. Ne?
Neden böyle yapıyorsun Şerefciğim? Bak iyi kötü ne günlerimiz oldu. Öyle bitti demekle biter mi?
O tatlı günleri sadece sen yaşadın. Benim payıma da acılar düştü. Rahat bırak beni artık.
İyi tamam. Bari avukata ne dedin onu söyle. Yani bana bak. Anlattın mı yoksa Havva olayını? Bak böyle bir şey yaptıysan değil boşanmak, dakikasında hapse atarlar beni.
Pıh! Gene kendi kuyruğunu düşünüyorsun değil mi?
Senin niyetini de biliyoruz. Gördün tabii paralandığımı. Alenen isteyemiyorsun. Tazminat ayağına paramın üstüne oturacaksın.
Yazıklar olsun sana. Bunca emeğim, harcadığım o seneler haram zıkkım olsun. Ama ben de kabahat. Çoktan boşamalıydım seni. Şimdi defol git karşımdan. Allah'ından bul cezanı.
Beni istemeyeni ben hiç istemem. Burnunu sürtünce anlarsın. Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.